Merhaba, tabii tanıtırım. Ben Kadriye Karcı. Ee, bin dokuz yüz seksen beşten beri Almanya'da yaşıyorum. Ee, ben bin dokuz yüz seksen beşte Demokratik Alman Cumhuriyeti'ne geldim politik, e, mülteci olarak. Ee, orada, e, şanslı biri olarak addediyorum kendimi. Humboldt Üniversitesi'nde Marksizm-Leninizm okudum beş sene. Ee, sonra, e, bir zaman sonra burada kalmaya, yaşamaya, e, karar verdim. Türkiye'den de, e, avukatım. İstanbul Hukuk Fakültesi mezunu ve İstanbul Barosu'na kayıtlı bir avukatım. Ama avukatlık yapmıyorum. Ee, burada kalmaya karar verdikten sonra politik çalışmalarımı daha da yoğunlaştırdım. Aslında bin dokuz yüz doksan altıdan beri şimdiki Linke, o zamanki Demokratik, e, e, Demokratik Sosyalizm Partisi P D S üyesiyim bin dokuz yüz doksan altıdan beri. E, politik çalışma yapma konusunda zaten politik birisiydim. Burada yaşadığım için burada politik çalışma yapma gerekliliğini duydum. O zamandan beri Sol Parti'nin üyesiyim. E, kısa da olsa, e, Berlin Eyalet Parlamentosu'nda milletvekilliği yaptım. Mitte ilçesinde, e, belediye meclis üyeliği yaptım. Bunun yanı sıra tabii çalışıyorum. E, proje menajeri olarak çalışıyorum Berlin'de. E, biraz uzak, e, şehrin, e, uzağında bir yerde çalışıyorum. Onun için bir saat sürüyor yolum <laughs> her gün. E, bir tane oğlum var, bir tane de torunum var. Çok tatlı. E, evet, böyle benim kısa yaşam öyküm ya da Almanya'daki hayatım böyle.
Göçmenlerin ve göçmen kökenlilerin Berlin'de demokratik yaşama katılımı sizce ne düzeyde? Ve bu doğrultuda karşımıza çıkan engeller sizce neler?
Yani düzey ol-, sorulduğu zaman tabii ki yeterli değil. Yani Berlin'de şimdi yüzde hesabı üzerinden konuşmanın çok anlamı yok ama yani, e, çok çeşitli, sadece Türkiye'li değil, çok çeşitli kültürlerden, e, binlerce, e, yüz binlerce insan çalış, insan yaşıyor ve çalışıyor, e, eğitim görüyor. E, yeterli değil. Yani politik olarak politik, e, politikanın değişmesi, daha iyi koşulların yaratılması herkes için, e, aktif politik çalışma yapma yeterli değil. Ha, politik çalışma yok mu? Var, e, Berlin'de. Herkes kendi, kendi, e, bildiğince bir politika yapmaya çalışıyor ama burada, e, Berlin düzeyinde konuşacaksak Berlin'deki yaşam koşulları, sosyal hak, e, haklar konusunda yeterince mücadele verildiğini düşünmüyorum. Yani herkes politik aktif ama kimse elini taşın altına koyup burada bir şeyler yapma konusunda, e, başka ağırlık noktaları üzerine, e, politik çalışma yapıyor.
Yani bunun önünde tabii şey de var. Yani e, içinde yaşadığınız toplumun size çizmiş olduğu çerçeve, yasalar, yasal, yasal engeller var. Örneğin Avrupa Birliği üyesi olmayan insanların e, kaç sene yaşamış olurlarsa olsunlar Alman vatandaşlığı olmadığı sürece seçme seçilme hakları yok. Bu çok büyük bir e, engel. E, ama tek engel bu değil. Üstüne üstelik bu engel engel ise bir sürü insan için bunun kalkması için de şu anda kimse mücadele etmiyor açıkçası.
Evet, birazcık daha mücadeleye ihtiyacımız var. <laughs>
E, Yani şey değil, e, e, orası burası şeklinde değil.
Hı hı.
Ben e, onu birazcık yanlış buluyorum. Yani tabii ki herkes geldiği ülkenin, geldiği kültürün e, kültürüne sahip çıkmak, onun e, kopamıyorsunuz oradan.
Hı hı.
Kopmasını da istemek yanlış olur insanların o şeyden. Fakat yaşadığımız ülkede e, biraz daha aktif olunması gerektiğini düşünüyorum. Her alanda, sadece göçmen, göçmenlikle ilgili yasalarda değil. Yani burada artık üçüncü, beşinci, bilmiyorum kaçıncı jenerasyon yaşıyor. Ve e, herkesin işte eğitim sorunu var, sağlık sorunu var, e, konut sorunu var. Buraya ait sorunlar bunlar. Yani sırf göçmenlere dönük ya da buranın yerlilerine ait sorunlar değil, birlikte mücadele edilmesi gereken konular. Burada biraz ayrık düşülüyor diye düşünüyorum. E, sorumluları söylemeyeyim.
Berlin'de yaşayan göçmenlerin kendi geçmişleriyle hesaplaşmaları Alman toplumuna ne tür katkılar sağlıyor sizce? Bunun dışında Almanya'nın Nazi geçmişiyle yüzleşmesinin göçmenler üzerinde bu anlamda olumlu bir etkisi oluyor mu? Olmuyorsa eğer sizin için bunun nedenleri nelerdir?
Ya geç, geçmişle, yani nerede olursanız olun, geçmişle yüzleşme bir bir erdemdir. Yani bunu yapabilmek ne olursa olsun çok önemli bir şey. E, yapılan Berlin'de bugüne kadar Türk bugüne kadar Türkiye'lilerin yapmış olduğu, özellikle Hrant Dink'in öldürülmesinden sonra biraz bazı konulara daha fazla eğilinmiş olması çok iyi bir şey. Yani kendimiz için iyi bir şey. Onun dışında e, Almanya'da e, Almanya'nın kendi Nazi geçmişiyle e, yüzleşmesi konusunda tabii ki daha ileri adımlar var. Ama şey değil, bu yüzleşme de tamamen ideolojik e, perspektiften bakılarak yapılıyor. Yani e, örnek almamız gereken adımlar var mı? Vardır büyük olasılıkla ama e, burada ben şey, yani kim olursa olsun, ister Alman toplumu olsun, ister Türkiye'liler, ister başka bir ülkeden olsun, e, samimiyetin ortaya konması gerekiyor. Gerçekten yüzleşmek, yüzleşmek yani o, bu bir erdemdir. Kendi kendine ayna tutmak bir erdemdir. E, Almanya'da varsa bunun örnekleri, bunları almak gerekiyor. Türkiye'de eğer becerilmişse böyle bir ayna tutmak, buraya da aktarılması gerekiyor. E, geleceğe bakmak için geçmişi, e, geçmişle yüzleşmek gerekiyor. Onun için çok önemli.
Göçmenler olarak bir yandan da Almanya'da ırkçılığın ve özel olarak da Müslüman karşıtı ırkçılığın mağdurlarıyız. Sizce Müslüman karşıtı ırkçılığa karşı göçmenler nasıl bir tepki geliştirebilirler?
Şimdi ben biraz önce söylediğim şeyi tekrarlayacağım. Samimiyet çok önemli. Dürüstlük çok önemli bu konuda. Ee, yani burada ırkçılık e, e, Almanya'da yok mu? Var. İşte Müslüman Müslüman e, e, Din olarak İslam'ı kabul etmiş insanlara karşı ırkçılık var mı? Var. Fakat orada ayrıştırarak biraz bakmak gerekiyor. Yani politik İslam diye bir şey var. Ee, Müslümanlar, herhangi bir sokaktaki, işte camideki Müslümanlar bu politik İslam'a karşı İslam'la ilgili düşünceleri ne? Onunla yüzleşiyorlar mı? Eleştirel bakıyorlar mı? Kendilerine öz eleştirel bakıyorlar mı? Yani bu da çok önemli. Siz bir tavır koymak zorundasınız e, belli konularda. Yani e, politik İslam'la ilgili hiçbir düşünce açıklamayıp ondan sonra ben burada mağdurum demek bana inandırıcı gelmiyor, samimi gelmiyor. Yani bu, bu konuda da dürüst davranmak gerekiyor. O, ha, ondan sonra sizi insanlar e, kale almıyor, sizin görüşlerinizi dikkate almıyor. O zaman sonuna kadar mücadele etmek gerekiyor. Ama bir kere politik İslam, ya ben e, o, Müslüman kardeşlerim ne, ne yaparsa yapsın kabulüm gibi bir tavır gösterildiğinde açıkçası e, yani ben de sonuna kadar herhangi böyle bir şey söyleyen bir Müslümanla sonuna kadar e, tartışırım. Tartışılması da gerekiyor. Çünkü çok büyük bir tehlike bu politik İslam. Yani sonuçlarını üç aşağı beş yukarı görüyoruz. Daha göreceklerimizden başka. E, dediğim gibi bu konuda e, yani biz dini e, bireysel bir vicdan özgürlüğü olarak ele alıyorsak tamam, burada kalalım, bunu savunalım sonuna kadar. Herkes e, vicdan e, e, ve inanç konusunda özgürdür, e, hakkı vardır. Fakat bunun politize olmuş şekliyle de e, mücadele etmek ya da eleştirel yaklaşımı da sergileyebilmek gerekiyor. Sonuçta Müslümanlara karşı, yani ben o e, kullandığınız kavramı da birazcık böyle tedirgin etti beni. E, orada e, o Müslümanların, yani ırkçılıktan mağdur olduğunu söyleyen Müslümanların, genelleme yapmak istemiyorum ama kendilerinin de başka gruplara karşı ırkçılık yaptığı, bununla yüzleşiliyor mu? Var mı bunun platformu? Yani o anlamda e, dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Yani ırkçılığa karşıyız tabii ki. Yani e, hak ve özgürlüklerimizi sonuna kadar savunacağız. Geldiğimiz kültürü savunuyoruz. Yani bunları asimile olmak, olmamak için, kendi bireyselliğimizi koruyabilmek için bunların hepsini ama dürüstçe, açık yüreklilikle ortaya koymak gerekiyor.
Alman toplumunda geçmişle yüzleşme konusunda Doğu ve Batı eyaletleri arasında fark var mı? Varsa sizce nedenleri nelerdir?
Tabii ki fark var. Yani e, e, Demokratik Almanya ile Federal Almanya aslında e, ideolojik olarak baktığınızda iki ayrı ideolojiye sahip sistemlerdi. Yani bu anlamda e, tarihle yüzleşme konusunda da farklılıklar var. Yani e, ama bu bence şey değil, e, temelde yüzleşmeyle ilgili olmazlar şeklinde ortaya çıkan bir durum değil. İdeolojik bir yaklaşım var. Bugün bugün bile var yani bu ideolojik yaklaşımlar. Yani son otuz yıldır Demokratik Almanya ile Batı Almanya'nın birleşmesinden sonra Demokratik Almanya'ya yaklaşım tarzı bile bunu gösteriyor. Yani orasının, yani sistemi mahkum etmek, bir sosyalist sistemi mahkum etmek anlamında. Ben de, de Demokratik Almanya'da yaşadım. Ama e, e, Sistemi mahkum etmeden, yani sosyalist, ben sosyalist bir insanım. Hala sosyalizmin en iyi toplum biçimi olduğunu düşünüyorum insanlar için. Oradan çıkarılacak dersler anlamında bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Tarihle yüzleşmeye çalışıyorum. Kendi partim çok eskiden e, illegal e, Komünist, Türkiye Komünist Partisi'nin yaptığı yanlışları e, irdelemeye çalışıyorum. E, ama bunu e, yani sonuçta benim de mücadelem kapitalizme karşı bir mücadele. Yani oradan dersler çıkarıp mücadeleme devam etmek istiyorum. Güzelleme yapmadan e, yapılması gerektiğini düşünüyorum. O, o anlamda şeyde geçmişe bakarsan e, Demokratik Almanya, Federal Almanya tarihle yüzleşme konusunda e, farklılıklar ideolojik nedenlerden dolayı farklılıklar var. Savaş sonrası e, sistemi e, ayağa kaldı sistemleri ayağa kaldırabilmek için e, devlet yapısına yerleştirilmiş bir sürü Nazi var. Bu konular henüz çok fazla konuşulmuyor, tabu halinde. Demokratik Almanya'da da olmuş bunlar. Çünkü bir devlet kuruyorsunuz. Yani insana ihtiyaç var. Bunu şey yapmak için, hoş görmek için söylemiyorum. Ama bunun da bir, belli bir zaman sonra üstüne basa basa söyleyebilmek, açığa çıkarabilmek gerekiyor. Bir şey daha eklemek istiyorum ben. Bu tarihle yüzleşme konusunda Almanya'da yeterli, yani birbirimizi etkileyebilir miyiz anlamında. Şimdi birbirimizi etkileyebilmemiz için, yani Almanya'nın tarihle yüzleşmesiyle işte bizim Türkiye'liler olarak Ermeni soykırımıyla ilgili, Kürt sorunuyla ilgili yaklaşımımız, birbirimizle iletişimimizin olması gerekiyor. Ben bu odada, öbürü aynı, öbür odada kendi tarihiyle yüzleşmeye uğraşırken birbirimizden haberimiz yoksa bu etkileşimin olacağını düşünmüyorum. Bu basit örnekli durumumuzu çizmeye çalıştım. Yani Almanya kendi tarihiyle uğraşıyor, biz kendi tarihimizle uğraşıyoruz ama birbirimizden çok da haberimiz yok açıkçası. Yani örneğin bu anlamda belki AKEBİ, belki başka bir kurum eğer bu tarihsel tarih yüzleşmesine önem veriyorsa böyle bir sempozyum düzenlenebilir. Örneğin tarihle yüzleşme, yani gidip işte bir dönem moda olmuştu Güney Afrika'daki ta- hakikat komisyonları ile ilgili bir şeyler yapın. Burnumuzun dibinde var. Yani e, faşist e, Nazi Almanya'sının ta, e, Almanya Almanya tarihiyle yüzleşme konusunda birçok enstitü var, bir sürü şey yazılmış, çizilmiş, edilmiş. Acaba ne çıkarabiliriz oradan? Doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış? Etkili e, iletişim yok ama. Yani bu aslında e, göçmenler ve e, yerliler, Almanya'nın yerlileri arasında iletişim bozukluğunun bir başka görünümü bana göre.